Selamünaleyküm arkadaşlar. Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz. Hepinize Antalya'dan sevgi ve selamlar olsun. Evet arkadaşlar, Antalya bayağı bayağı da sıcak oldu yani. Bugün de aşırı bir sıcak vardı. Hastaneye gitmiş gelmiştik biz. Yani babamı götürmüştüm. Gerçekten acayip bir sıcak vardı. Bir anda havalar soğuktu. Bir anda sıcağa geçince daha şey olamadık. Adapte olamadık yani. Ben de geldim şöyle arkadaşlar, saat 4 gibi falan işte şu anda. Çiçeklerime bir göz gezdirdim. Bu arada da bir video çekeyim arkadaşlarıma dedim. Ne bitmiş, ne kalmış, ne olmuş. Dün kalonşomu ve biberlerimi ilaçladım arkadaşlar. Biliyorsunuz ballı basır olmuştu biberler. Biberlerden kalonşoma ve petunyama geçti. Biraz ilaçlamayı ben ağırdan aldım işte yani. Vallahi arkadaşlar yap yap yani ora koştur bura koştur, bazen insan o kadar yoruluyor ki. O yüzden biraz ilaçlamayı geçten aldım. Yani bulaşmaz falan diye düşündüm ama hemen bulaştı yani. İnşallah öbür günlere bulaşmaz. Onları da dün ilaçlamıştım. Yere koydum gittim yani, güneşe de koymadım. Ya ilaç yapraklarını falan yakmasın diye. Onları yerleyeyim dedim. Baktım ki neyse dedim. Bugün de burada dursunlar. Akşam üzeri tekrar ilaç yapayım ya da yarın sabah yapayım dedim. Onları da yerlemedim şu anda. Bak petunyam falan yerde duruyor arkadaşlar. Böyle yapış yapış olmuş. Arkadaşlar bakın sardunyaların güzelliğini görüyor musunuz? Yani ben şunu bunu verdim dedim ya, bir arkadaş diyordu ne alakası var? Bizimkinler de açıyor. Yumurta kabuğunun ne faydası olacak ki? Muz kabuğunun ne faydası olacak ki? Arkadaşlar sardunyalar kalsiyumu, potasyumu seviyor. O yüzden bunlarda da yumurtada kalsiyum, muz kabuğunda da potasyum var. Çiçek açması için, sağlıklı bir sardunya olması için bu vitaminlere ihtiyacı var.
Yani bu da canlı sonuçta. Beslenme ihtiyacı var. Bu arada arkadaşlar görüyor musunuz? Bu da açmış. Minicik bir saksısı var. Her yanından yumru verdi. Maşallah. Tomurcuktu. Bu da açmış ben gelesiye. Şöyle bakın, görüyor musunuz? Aslında ayırsam bir yığın bu kaynana yumruğu deniliyor herhalde buna. Bu kaktüsten olacak ama nereye ayıracağım, nereye yapacağım? Ama saksısını biraz büyütsem olacak. Böyle dikenli şeylerde çok hoşlaşmıyorum arkadaşlar. Bana sanki diken alerji yapıyor gibi. Çok kaşındırıyor beni yani onun dikenleri. İşte biraz da böyle buralarda yerlerde hala yarısını rafa koymuştum biliyorsunuz. Bir yarısı da burada. Ne yapalım arkadaşlar? İşte şunların güzel. Bakın arkadaşlar, bu arada bunu göstereceğim. Şu sakız sardunyama bakar mısınız? Aslında bu ilk önce bordo olarak çekiyordum ya size. Şimdi inanır mısınız? Bu hale döndü. Ben de anlayamadım. Bir bakın, bir tanesi de böyle mora döndü. Mor yani bu. Eflatun mor karışı. Bir tanesi bu şekil pembe gibi oldu. Bordo halinden eser kalmadı. Bir tanesi de böyle açıyor. Ben anlayamadım artık yani bu çiçekleri de neden böyle kendi kendine renk değiştiriyor. Bazı arkadaşlar sihirbaz çiçek, sihirbaz çiçek diyor. Öyle olsa gerek herhalde. Bunlar da seviyor. Bakın yumurta kabuklarını gördünüz mü arkadaşlar? Ben o yumurta kabuklarını kurutup böyle suyunu veremesem de topraklarına karıştırıyorum. Canlarım benim güzel güzel açıyor. Bakın renklerine böyle bakın arkadaşlar. İşte bordo yani bordoydu ama şimdi bordoluktan hiç eser kalmadı. Kanalımı ilk defa izleyen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İnşallah tekrar görüşürüz. Teşekkür ederim.